明星邵光辉。
不也是从这边挖出来的吗？
他不可能放在这里啊。
今天不是说已 经在开正在开采，现在又说不是，
on sekiz gün olacak. Kapatılacak.
不是，他说量特别 大，没有开采。
Ondan sonra kendi ocağı olacak, işletecek.
我也感觉不同。
O zaman abi kehribarları görelim.
Tamam.
Tamam, hadi gidiyoruz.
好的，
Sitrin mi?
Yani sitrin diyormuş bunu.
但是太小了，现在也不能确认。
Ha, sitrin.
太小了，如果大一点的话就能确认。
Sitrin e, yani safir değil.
如果 大一点的话就能确认它这个是什么东西。
Sitrin. Tamam.
Birazcık büyük olsaydı hemen bir anla anlaşabilirdik diyor.
Kehribarı da bu sene çalışmadık yani.
就是说今年的，就是因为经济的原因，还有疫情的原因，就
Talep olursa, süreklilik olursa biz de çalışacağız.
挖都没怎么挖。
你们都比较喜欢这一种，但是可能作为中国人审美眼光来说，可能不太喜欢这种。
Kağıt yapıştırsak.
贴个纸怎么样？
不用贴纸。
Gerek yok. Aha.
Gönderdiğim adam da elit bir adam. Ya bunu tanımlayamamışlar. Nedir bu falan. on beş gün tutmuşlar. Sonra mevzuyu çözmüşler.
压了十五天，然后给给他放了。Kehribar Çin'de özellikle Budist dininde çok ağır bir yeri olan bir taştır. Budist'te yedi kutsal eşya var. Eşyaların içindeki en büyüğün ortasında bir kehribar var yani.
在中国几千年的这个中药里面，这个这个琥珀也可以入药，起到一镇定和安神的作用。
beş bin yıllık Çin tarihine baktığımızda Çin'in özel ilaç sektörleri var. Onun içinde de kehribar ilaç olarak, sakinleştirici olarak kullanıyorlar.
但这个有点小，但这个有点大。
然后中国的这个琥珀市场是非常广阔的，波罗的海、俄罗斯所有的琥珀，呃，百分之七十都出口到中国作为加工和饰品。
Çin'deki kehribar piyasası çok büyük. Dünyanın yüzde yetmiş beş kehribarı Çin'e gönderiliyor ve orada piyasaya sunuluyor.
就这个OK 的。
除了装饰品以外，就是佛教里面的一些，就是来供奉佛时候用。
Çoğunlukla işte böyle takı, Budist tapınaklarında heykel olarak diziyorlar.
因为我们今天已经谈过了，如果他这里能呃产出非常好，因为我已经买了一部分样品，如果产出比较好的话，那肯定我会跟他签订一个长期的合作协议。
Hı hı. Bugün beyefendinin kendisiyle konuştuk. Elinden bir türlü numuneler aldım. Eğer Çin'e göndereceğim, oradaki piyasalar bunu kabul ettiyse ona göre burada bir uzun bir anlaşma yapacağız.
就这个。
假如说他这边嗯，这个出产量比较大的话，我们会直接派人过来。到时候签签过协议以后，肯定这个所有的这些产品比较好的，肯定是先紧着我们。
Numuneyi aldıktan sonra, orada tespit edildikten sonra orada e, piyasa yani kabul ettiyse biz Türkiye'ye bir tane ekip göndereceğiz. Bakacağız kazılacak yerlere. Orada bize layık olan taşları seçeceğiz ve büyük miktarda Çin'e göndereceğiz. Baktığım kadarıyla Bayburt'ta yani son iki üç senedir fark edilmiş kehribar. O yüzden e, kehribarın üretilmesi, işlenmesi burada daha yani yüksek bir seviyeye gelmemiş. Son zamanlarda bakacağız. Daha güzel bir şeyler yapabilirsek mesela şey yapabiliriz diyor. Bayburt'un kendisinde fabrika kurup burada işlem yapıp yani işleyeceğiz. Mesela takıları ve direkt Çin'e göndereceğiz. Ve orada da öyle satış piyasaya sunabiliyoruz.
Sayın Valimize, Cüneyt Epcim Bey'e gösterdiği çabalardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Burada işte Çin'den geldiler, ürünümüzü beğendiler, numuneleri aldılar. Bir ön anlaşma yaptık ve bundan sonra da devamı gelecek çalışmaların. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sanırım iki bin yirmi birin ilk aylarında Çin'e direkt ihracatımızı gerçekleştireceğiz. Hayırlı olsun.